Bugün sizden gelen soruları cevaplıyoruz. İlk sorumla başlıyorum. Duruşumu düzeltmek için ne kadar süre egzersiz yapmalıyım? Duruşumu düzeltmek için ne cevap vermek istemiyorum ama bir egzersizden etkili bir sonuç almak için minimum 8 hafta egzersiz yapmak gerekir. Eğer 8 haftanın sonunda etkili bir sonuç göremiyorsak 8'in katı şeklinde ilerleyebiliriz. Diğer sorumu çekiyorum. Fizyoterapi seansından ne beklemeliyiz? Öncelikle biz fizyoterapistler danışanlarımızın bize neden başvurduğunu sorgular. Sonrasında bu sebebin altında yatan parametreleri buluruz ve buna yönelik bir terapi programı hazırlarız. Diğer soruma geçiyorum. Fiziksel aktivite ve egzersiz yapmadan önce ısınma hareketleri neden önemlidir? Kan akımının artması, kasın, eklemlerin, solunum ve dolaşım sisteminin egzersize hazır olması için ısınma hareketleri yaparız. Bir sonraki soru cevap videosunda görüşmek üzere.